Evet arkadaşlar, 40. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen metnimize bakalım. Lem tekün olmadı tasavvuratul üdebai edebiyatçıların tasavvurları atifeten duygu ve mizacen mahdan halis ruh hali olmadı. Atifeten duygu yani halis yani duygu olmadı ve mizacen mahdan ve halis ruh hali de olmadı. Şimdi arkadaşlar burada boşluğa gelecek olan cümle lem tekün olduğu için başında olumsuz bir ifade olması lazım. Lem tekünün ifade ettiği yani lem tekün cümlesinin ifade ettiği anlamın dışında anlamı tam zıt bir şey olması lazım. Genellikle bel edatıyla karşılanır. Nokta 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 olmadığı bilakis şöyle oldu. Bakalım şıklarda bize B ve D şıkkı bunu sağlıyor. Bakalım ama yine de A şıkkını okuyalım. Fehiye o haletu istişrafin li mustakbelin katimin meli'in bil alami. Acılarla dolu karanlık bir geleceği öngörme halidir. Ney? Tasavvurlar öngörme halidir. Bize burada normalde tasavvurlarının neyden oluştuğunu yani duygusal olmadığını ve halis ruh hali olmadığından bahsetti. Daha sonrasında yine bununla ilgili bir şey söylemesi lazım. Onun için bu olamaz. Bel bilakis kânet nâbi'aten min mu'tayatil vâkil mahsusi hissedilebilir vakanın verilerinden yani hissedilebilir gerçekliğin verilerinden doğmuştur. Evet, olabilir mi? Evet olabilir. Bu dursun bir kenarda. Ve innehu gerçekte o yuhallilu tahlil eder haletel müctema'il maddiyete vel maneviyete toplumun maddi ve manevi halini yani durumunu tahlil eder. Kim? Şair. Hü nerede? Yok. Bu hü kime dönecek? Öncesinde müfret müzekker bir şey olması lazım. Yok. Bu da değil. Bel bilakis hiye o yani tamam tasavvurlara dönebilir. Müstenedatün belgelerdir. Ya bizim tasavvur dediğim şey belge mi? Hayır, bu da değil. Devam ediyorum. Fekullü şairin her şair ketebe an nefsihi kendi nefsinden ev veyahut şey ve an müctemai veyahut da toplumundan yazmıştır. Yani toplumu hakkında yazmıştır. Ya burada şairle ilgili bir şey söylemedik zaten. Bu da değil. Onun için doğru cevabımız B şıkkı. Bakalım. 40-41. Evet. Rubbeme nice zaman. Len nahtacu ila vücudi muerrihine. Tarihçilerin varlığına ihtiyaç duymayız. Veyahut da kitabeti rivayetin tarihiyetin tarihi rivayetlerin yazılmasına ihtiyaç duymayız. Yenne tarihe nefsehu çünkü tarihin kendisi seyekunu mevcuden beynene aramızda mevcut olacak. Şimdi tarih aramızda mevcut olacak. Devam ediyorum. Bakalım ne var. Yennehu çünkü o bi istitaatine bizim gücümüz yani elimizdedir. En netefassahal kutube tarihiyete abra ecizetin elektroniyetin. Elektronik cihazlar yoluyla tarihi kitapları araştırmamız mümkündür.
Yani burada şunu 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 yapabiliyoruz çünkü şundan dolayı diye bir ifade yok. Yani burada talillendirecek bir şeyimiz yok. Yani daha öncesinde bir sonuç vermemiş bize veyahut da bir sebep vermemiş. Bir bakalım yine de. Ma'annehu gerçekte burada lem tebqa hacetun ila'l aksamil mutuallikati bi mecali tarihi fil camiati. Üniversitelerde tarih alanıyla ilgili kısımlara ihtiyaç yoktur. Zaten olmaz, mana uymuyor. Vel kısasu tarihiyyetu tarihi hikayeler vel hikayatu tarihi kıssalar ve hikayeler leha kendisi için ehemmiyetün önem vardır. Önemlidir yani. Sebebi vazifetiha talimiyeti eğitimsel vazifesi sebebiyle. Öncesinde <clears throat> tarihi hikayelerden bahsetmedik. Bu da yok. Galiben ma genellikle yeteamelu esatizetü tarihi tarih hocaları ma'al mevdu'i bir şekli muhtelifin konuyla farklı şekillerde konuyu farklı şekillerde ele alır. Öncesinde zaten tarihçi hocalar, tarih hocaları ile ilgili bir şey. Bu da değil. Evet, bi fadli imkaniyati neshi zikriyat vel maharati fil muhhi istihdamil hasubi. Bilgisayar kullanarak becerilerin ve hatıraların beyne kopyalanmasının mümkün olması sebebiyle. Bu olur mu? Evet, bu olabilir. Neden? Cümleyi baştan okuyalım. Yani şimdi zaten B, C ve D şıkları tamamen gitti. Biz hangisi ikisi arasında kaldık? A ve E arasında kaldık. Rubbeme nice zaman len nahtacu kesinlikle ihtiyaç duymayız. İlâ vücudi müerrihine ev kitabeti rivayetin tarihiyetin. Tarihi kitapların, tarihi rivayetlerin yazılmasına yahut da tarihçilerin varlığına ihtiyaç duymayız. Şimdi A şıkkı neden olmaz arkadaşlar? Burada bizim kitaplara ve tarihçilere ihtiyaç duymayacağımızdan bahsediyor. Ama burada direkt kitaptan bahsediyor. Tarih kitabından bahsediyor. İhtiyaç duymayız ama tarih kitapları önümüzdedir. Ne demek bu? Yani 10 yıl sonra, 20 yıl sonra olan veyahut da olacak olan olayları yazmadığımız sürece veyahut da onu bir yerde depolamadığımız sürece bunu bilebilir miyiz? Hayır. Bu tarih kitapları elektronik cihazlardan tarih kitaplarını açıp araştırmamız mümkündür. Bu olmaz. Neden olmaz? Tekrar anlatıyorum. Çünkü burada yani tarihi kitapların, tarihi rivayetlerin yazılmasına ve tarihçilere ihtiyacımız yoktur diyor. Çünkü tarihin kendisi mevcuden beynine aramızda mevcut olacak. Ya aramızda mevcut olacak. Nasıl mevcut oluyor? Bakın E şıkkında onu açıklıyor. Bakın bunu kırmızıyla işaretleyeyim. E şıkkında nasıl mevcut oluyor aramızda? Çünkü hatıraların ve maharetlerin yani yeteneklerin bilgisayar kullanarak beynimize kopyalanması mümkündür. Beynimize kopyalandığı zaman aramızda mevcut olur. Onun için doğru cevabımız E'dir. Evet.